Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika yine Y P G ile Türkiye'ye karşı ortaklık kurdu. Amerika ve Y P G'nin büyük petrol vurgunu görüntülendi. Suriye petrolünün yüzde seksenini çaldılar. Amerika'nın Suriye'de terör örgütü Y P G P K K'nın kontrol ettiği bölgelerde yüzlerce askeri araçla petrol kaçırdığı görüntüler ortaya çıktı. Suriye Petrol Bakanlığı Amerika ve Y P G P K K'nın ülke petrolünün yüzde seksen üçünü kaçırdığını duyurdu. Suriye Petrol Bakanlığı dokuz Ağustos'ta Amerika güçlerini ülkedeki petrol rezervlerinin çoğunu çalmakla sorumlu tuttuğu bir bildiri yayınladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada ülkede iki bin yirmi iki itibariyle günlük seksen virgül üç bin varil petrol üretildiği belirtilirken Amerika ve terör örgütü Y P G P K K'nın her gün altmış altı bin varil petrolü kaçırdığı ifade edildi. Açıklamada Amerika işgal güçleri ve onun desteklediği paralı askerler Doğu bölgesinin işgal altındaki alanlarda her gün altmış altı bin varil çalıyor denildi. Bu miktarın Suriye petrolünün yüzde seksen üçüne denk geldiği belirtildi. Bakanlığın verilerine göre Suriye petrol sektörü Amerika'nın petrol vurgunları nedeniyle savaşın başladığından bu yana yüz beş milyar dolar zarara uğradı. Rus helikopteri tarafından Rakka'da çekildiği iddia edilen görüntülerde Y P G P K K ile işbirliği içerisinde Amerikan ordusunun yüzlerce araçla Irak'a petrol kaçırdığı görüldü. Elde edilen bilgilere göre Suriye'nin kuzeydoğusunu işgal eden Amerika, yağmaladığı petrolü Al-Velid sınır kapısından Irak'taki askeri üslerine kaçak yollardan sokuyor. Suriye'nin Haseke kentindeki yerel kaynaklar altı Ağustos'ta Amerikan ordusunun yağmaladığı düzinelerce petrol tankerini ülke dışına kaçırdığını ve bunun o hafta yapılan ikinci petrol sevkiyatı olduğunu da duyurdu.